Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Squid Game
Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Kim şekeri?
şekeri.
Evet, bugün Squid Game şekeri yapıyoruz. Burada malzemelerimiz var arkadaşlar. Şeker, karbonat ve şekillerimiz var. Evet, ilk önce Fatma ne yapıyoruz? Fatma Hulusi?
Şeker atıyoruz. Evet.
Şekerimizi tavaya döküyoruz.
Açıyoruz.
Açalım bakalım altına. Dök şekeri.
Karıştırmamız gerekiyor.
Evet, bu yavaş yavaş eriyecek arkadaşlar. Evet Fatma, karıştırıyor musun?
Evet anne, karıştırıyorum. Anne acaba nasıl olacak?
Acaba olacak mı?
Ben bir karıştırayım.
Bazı videolara baktık arkadaşlar. Çoğu taşıyor, çoğu hiç olmuyor.
Karıştır.
Acaba bizimki nasıl olacak?
Bilmiyorum.
Hulusi nasıl olacak sence?
Bence olacak.
Created with free version for
Olacak mı diyorsun?
Hı hı. Bence de.
non-commercial use.
Hadi bakalım. Evet, şekerde şimdi bir değişiklik yok.
Biraz zor eriyor. Bence.
Evet, karıştıra karıştıra eriteceğiz.
Aha eriyor.
Eriyor mu?
Eriyor.
Evet, erimeye başladı.
Eridi.
Fatma Hulusi, daha önce yaptık mı biz bunda?
Hayır.
Hayır.
İlk defa yapıyoruz değil mi?
Evet.
İnşallah başarılı oluruz. İlk defa yapıyoruz. Bakalım yapabileceğiz mi Hulusi?
Evet.
Yapar mıyız?
Evet.
Evet.
Aa oldu. Eriyor.
Evet, eriyor eriyor. Erisin bakalım biraz daha. Fatma, şekerimiz eridi. Karbonatı atabiliriz artık.
Atıyorum hepsini.
At.
Karıştı.
Evet, karıştır anneciğim. Evet. Rengin değiştiğine bakın.
Evet değişti. Biraz da çoğaldı.
Altını açalım biraz kaynasın. Evet, altını kapattık. Tam bu kadar. Şimdi yağlı kağıdımıza dökeceğiz. Evet, şimdi yağlı kağıdımıza döküyoruz. Kıvamı çok güzel oldu değil mi çocuklar?
Azıcık da. Evet.
Evet. Kaç tane yapacağız?
Bilmiyorum. 4. 4.
Bakalım kaç tane çıkacak.
Created with free version for non-commercial use.
Yeter mi bu kadar? Hepsini mi yapalım?
Evet. Şunlar yetenleri yapak bunu.
Evet arkadaşlar, konserve kapağı ile böyle düzleştiriyoruz. Siz de yaparsanız böyle yapın. Arkadaşlar şekillerimiz çok güzel oldu. Bakın şöyle. Harika çıktı. Şimdi bunları ne yapacağız Fatma Hulusi?
Çıkartacağız.
Çıkartmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şekilleri çıkarmaya başladık. Evet, güzel gidiyorlar. Şekerleri yalasanız mı ya? Öyle filmde öyle ya. Böyle yalıyorlar, yalıyor, arkası inceliyor. Heh.
<laughs>
Ama
Pek incelmiş.
bunlar biraz kalın gibi ama.
Oldu. Ben incelmiş.
Evet biraz.
Şura. Bura çıkmış.
Evet arkadaşlar, Fatma kelebeği yapıyor.
Anne çıktı.
Evet, bir parçası çıktı. Hulusi de yıldızı yapmaya çalışıyor. Aa, çok güzel bunlar ya. Tadı nasıl?
Güzel. Çok güzel.
Güzel mi?
Ama kızarmışa benziyor biraz.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Kim önce yapacak bakalım.
Allah!
Aa, ne oldu Fatma? Kırıldı mı yoksa? Kırıldıysa yanarsın. Fatma önde gidiyor. Hadi Hulusi ya. Daha bir parça bile çıkaramadın. Aa, çıktı.
Kırıldı. Öbürküsüne gel.
Kırıldı.
Tak.
Hulusi'nin yıldızı kırıldı. Evet, Fatma ne yapıyor bakalım? Evet, kelebeğini. Az bir şey kalmış Fatma kelebeğin. Kelebeğin. Fatma evet yalamaya çalışıyor. Öyle bakalım olacak mı? Tadına bakıyor. Hulusi de tadına bakıyor. Hadi Hulusi bunu bari yap.
Created with free version for non-commercial use.
Yıldızı. Hulusi'nin yıldızı kırıldı. Evet, kalbe geçti. Evet, kalbi de yapmaya çalışıyor. Hadi bakalım Hulusi yapabilecek mi bakalım. Fatma da yalayarak yapmaya çalışıyor.
Anne incelmiş iyice.
Hadi bakalım. Evet, Hulusi de yalamaya başladı.
Çıkıyor.
Evet evet, yalaya yalaya yapmaya çalışıyorlar. Bak.
Anne çıkıyor bak.
Aa, Hulusi'ninki kırıldı mı?
Çatıyor.
Kırıldı mı? Kenardan mı gitti?
Yok yok.
Aa, Hulusi iyi gidiyorsun ha.
Çıkıyor.
Evet, Fatma çıkarmaya çalışacak. Bakalım çıkacak mı arkadaşlar?
Çıktı.
Evet, çıktı. Tek bir kenarı kaldı.
Ya kırıldı.
Aa, kırıldı ya. Tüh.
Yıldız da kırılacak.
Hadi Yıldız'a geç.
Azıcık bir şey kaldıydı ha.
Evet, Hulusi daha halen kalple uğraşıyor. Çıkaramadı. Fatma yemeye başladı. Yine yalıyor.
<laughs>
Evet, Hulusi yiyor bir yandan.
Bir kenarı kalmış.
Evet arkadaşlar, Hulusi kalp kenarını çıkardı. Şimdi diğer tarafı kaldı. Çok az kaldı ya. Hadi Hulusi anneciğim başarabilirsin. Hadi bakalım Fatma. Fatma yalayarak yapmaya çalışıyor yine. Ama Fatma kırılırsa?
İnceliyor.
Evet, Hulusi de yalıyor. Evet, Hulusi'nin çok az kaldı.
Ya kırıldı.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi canım, kırıldı mı? Aa, Fatma çok acele ediyorsun anneciğim. Hulusi de yapmaya çalışıyor. Tek bir kenarı kaldı. Hulusi hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Hulusi çıkardı. Bakın çok güzel bir kalp çıktı. Tut bakalım kameraya. Ay çok güzel oldu.
Ben tam bunu yapacaktım arkadaşlar. Yapamadım.
Evet, Fatma biraz üzüldü ama bir tane çıkarabildik arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay yapın.